Hocam bütün hayvanlara bakmak sevaptır demişsiniz. Köpekleri söylememişsiniz. Çok üzüldüm, size darıldım demiş. Benim bir köpeğim var, ismi Arap demiş. Kıymetli Müslümanlar, evin içinde köpek beslemek haramdır, günahtır. Köpeklerin salyası necistir. Köpek olan evde huzur olmaz. Köpek olan evde bereket olmaz. Köpeği evin dışında bir yerde ihtiyaç varsa besleyebilirsin. Evi koruması için, hayvanları koruması için köy yerlerinde işte bu şekilde köpeği besleyebilirsin. Ama adam evin içinde yatağında yatırıyor köpeği ya, öpüyor, yalıyor ya. Köpek necistir kıymetli kardeşlerim. Allah muhafaza eylesin. Bak bir de diyor ki benim bir köpeğim var, onun ismi Arap diyor. Köpeğe Arap ismi koyulur mu? Koyulmaz, bak çok günah bu. Arap, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Arap'tır. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme hürmeten Araplara söz söylenilmez. Zaten bu Müslümanlara bu sonradan bak gelen sözlerden. Köpeğin ismini Arap takıyor. Araplarla Müslümanların, Türklerin arasında düşmanlık sokmak. Allah muhafaza eylesin. Sen düşünsene, Arabistan'a gidiyorsun, adamlar köpeğin ismini Türk koymuşlar. Bütün köpeklerin ismi Türk. Nasıl üzülürsün değil mi? Ne kadar kızarsın. Ama bir Arap da gelse bir memleketimize veya Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem gelse, baksa ki köpeğin ismini Arap koymuşlar. Efendimiz üzülmez mi? Üzülür. Efendimiz buyuruyor ki Araplara benden sebep, ben Arap olduğum için Araplara kötü sözler söylemeyiniz. Arap tamam kötü insanlar olabilir içinde ama sen Araplar şöyle, Araplar böyle diyemeyeceksin, demeyeceksin. Anlaşıldı mı kıymetli kardeşlerim?